Evet, vazo az önce geldi. Parayı transfer etmiştim, aldınız mı? Güzel. Sizinle çalışmak zevkti. İyi günler. Bir milyona değersin be. Alo.
Bir milyon liralık vazo almışsın diye duydum. Ne yapacaksın? Lazımlık olarak mı kullanacaksın?
Serhat.
Serhat ya. Niye aradım seni biliyor musun? Kuryeyle sana bir para gelecekmiş. Onu bekleme demek için. Çünkü biz aldık. Kovup da tazminatlarını vermediğin işçilerin hepsine bir güzel dağıttık.
Hayır, olamaz.
Oldu bile, oldu bile. Bundan sonra kul hakkı yemeden önce bizi aklına getirirsin. Ha, bundan öncekileri de burnundan fitil fitil getireceğiz, merak etme. Ha bu arada vazona iyi bak. Başına bir şey gelmesin. Doktor, hadi yap bakalım numaranı.
Bakın buraya.
Efendim abi?
Şu vazoyu alıp benim büyük kasaya koyun.